Merhaba arkadaşlar, Metin iki T R Bagjanam'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Hayalet Orman'dayız. Kızıl Orman'a doğru gidiyoruz. Hatta ilerlemeye devam edelim biz. Şurada da simyayı açayım. Burada çünkü hasar vuruyorlar baya. Şöyle geçelim. Tamam, vuramadılar burada da. Kızıl Orman'a doğru gidiyoruz. Geri dönüşüm kağıdı aldım bir tane. Şöyle de size göstereyim. Kızıl Orman'a gittiğimde orayı kaydedeceğim. Buna tıklayınca zaten geri geliriz buraya. Yani eldiven düşüreceğimiz zaman hemen buraya gelip düşürtebiliriz. Tamam, geldik sayılır. Şuradan hemen geçelim. Direkt burayı kaydetmeyeceğim. Çünkü burada metin çıkmıyor zaten. Şu ileri tarafa gidelim diyeceğim de. Buradan ölmeden geçebilir miyiz acaba? Şu köşelerden. Neyse, buradan ölmeden geçemeyiz. Gideceğim ben. İyi ki mor iksirimi kullanmamışım. Son bir tane altmışlık kalmıştı. Onu da ölürüm diye kullanmamıştım. İyi ki de kullanmamışım yani. Tamam, burası iyi. Burayı kaydedebiliriz. Şöyle tıklayalım. Şu kağıdı da arka tarafa alalım da sonra yanlışlıkla basmayalım. Biz şehire dönebiliriz. Köy seyahat biletinden dönelim. Ve arkadaşlar söylemeyi de unutmadan şu simyayı da bir kapayalım öncelikle. B K'ları kurmuştuk en son biliyorsunuz. Şöyle göstereyim size de otuz üç M altı yüz altmış K para olmuş. Yani B K'larımız satılmış. Ve depoda kalan B K'lardan da yine eklemeler yapacağım. Yarın sabaha kadar veya öğlene kadar bakalım ne kadar satışımız olacak. O parayı da üstüme almayacağım şimdilik, bakalım. Kaç tane hava B K'mız varmış bakalım. Bir burada. Hala bir var. Bir tane büyülü keskinlik var. iki burada. üç burada. üç tane oldu. Bakalım başka var mıymış? Ejderha yardımı var. Kutsama, kurt pençesi. Bu da dört. Şöyle bakalım, beş yoktu herhalde. beş de varmış. altı yoktur zaten. Aynen altı da yok. Gayet iyi düşürmüşüz ama beş tane güzeldir. Zaten en kötü on beş M bile etse on altı on yedi eder de yine de. Biz on beşten saysak yetmiş beş M ediyor. Bu da güzel bir para. Sadece hava kılıcından bir de. Yine üstüme biraz B K aldım. Biraz da ben düşürmüştüm bugün zaten. Gidelim bir onları da koyalım. Pazarı da tekrardan doldurdum. Bazı B K'ların da fiyatlarında ayarlama yaptım ama yine de bir M'den aşağıya B K yok. Mesela ejderha yardımı bir buçuktu normalde, ikiye çıkardım. Kırmızı kurtuğu ikiye koymuştum. Onu da bire indirdim. Bazılarını indirdim, bazılarını yükselttim. Bakacağız artık satılacak mı? Bu arada kılıç çevirmeyi üç M'den satabilmişim. Şimdi yeniden kurdum. Onu da dört M'e koydum. Şöyle göstereyim. Hatta iki tane falan vardı galiba. Diğerini bulamayız şimdi. Bakalım ne kadar satış olacak. Şöyle pazarı bir etkinleştirelim. otuz tane de at madalyonu alıyorum. Hem şamanda hem kendimde yaparım büyük ihtimal. Şöyle iki M'i de koydum. Hayırlı olsun. Hemen şöyle Ninja'da at görevini alalım da biz yabani okçulara gidelim. Bu arada rüya ruhunu da beklettim. Artı dörttü zaten. Bu arada rüya ruhunu da beklettim. iki buçuk kata kadar hasar artıyor diyor. Yani ben bunda da üç vuruş denedim zaten yayda. Size de gösteririm. Önce ikinci köye bir gidelim.
Dünya patronu da yakında belirecek diyor ama saat kaçta belirir bilmiyorum. Şu an sekizi yirmi altı geçiyor. Belki dokuzda çıkar ya da onda da olabilir. Yeter ki on ikiye gelmeden çıksın bir deneyelim. Yeter ki on ikiye gelmeden çıksın bir deneriz. Yayla şöyle siyah metine hasarımızı da göstereyim arkadaşlar. Yayımızı bir takalım. Buradan ruhumuzu etkinleştirelim. Tabi domuzun üstünde vuracağım en fazla hasarı görebilmek için. Ben görmüştüm, size de göstereyim dedim. Şöyle vuralım. Bakın gördüğünüz gibi şu an kastı gözükmedi. iki yüz iki K vuruyoruz. Simyayı açtığımızda kaç oluyor? Hemen göstereyim. Şöyle vuruyorum. üç üç yüz, üç iki yüz, üç K, üç dört yüz de görüyorduk bazen. Yani gayet iyi bir hasarımız var ama çok vurmayalım. Çünkü patronda lazım olacak. Yanlışlıkla biraz açık bıraktık ama dokuz yüz altmış dörde kadar indi. Çok inmedi zaten. Bu arada şu fasulyeler de event vardı. Oradan geldi. Bir tanesini kendim düşürdüm. Bir tanesi de bir arkadaşa düşmüştü. O da almadı. Bana sen al dedi. Ben de almıştım ama bunlar işimizi görür mü hiç bilmiyorum. Boşa da yer kaplamaz inşallah ama bakacağız. Olmadı en kötü satıcıya satarız yer açılsın diye. Depoya koyulmuyorsa tabii. Son yabani okçumuzu da kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir durdurayım. Direkt buna vurayım. Şimdi gidebiliriz. Bu arada yine birkaç B K'mız gitmiş ama hangi B K'lar gitti? Ejderha yardımı gitmiş olabilir. Şöyle ben bir bakayım biraz. Evet, ejderha yardımı gitmiş sanırım. iki M'den bile çabuk bir şekilde gitti. Belki daha yüksek koymalıyız. Beceri kitabımız varmış bir tane. Giderken yolda metin buldum. O da kötüymüş zaten. Okeyimizi alalım gidelim. Bir tane de dönüşüm kitabı vardı. Yoldayken bir okuyalım bakalım. Şimdi anladım dedi. Daha süresi gelmemiş. Yarın okuruz bunu da zaten. Bir tane eldiven ayarlayabilirsek zaten şu simyayı bir kapayalım. Bir tane eldiven ayarlayabilirsek dolunay, geyik boynuzu yay düşürmeye çalışacağım ama önce bir ayarlamamız lazım ve dedim vahşi uzman çıktı önümüze. Şunu bir keselim bakalım. Belki bir şey atar. Şöyle zehirli bulutu da son vuruşa sakladım. dokuz yüz yang çıktı sadece. Hemen buradaki seyisten yapalım hatta. Şöyle yetenek sınavı sonuçları diyelim. Bakalım ne kadar süre diyecek. sekiz saat dedi. sekiz saat kısa, güzel. Sabah alırım. Bu savaş süresi üç saat otuz dört dakika diyor. Acaba çıkışı mı üç saat sonra olacak? Eğer üç saat sonraysa katılamayacağım ben. Bir arkadaşımız bize düşürmeye çalışacak eldiven. Şöyle hemen geri dönüş kağıdına tıklayalım. Metin de varmış aşağıda, hemen gidelim. Ve metnimiz de kırıldı. Bakalım acaba hırsızın eldiveni var mı? Ben şu an göremiyorum. Burası çok kalabalık. Biraz bakayım. Çıktıysa gelir. Düşenler senindir dedi. Pelerinimizi alalım. Bize lazım olan temel eşyaları. Kutsama kağıdını niye bırakmış? Lazım değil mi ki onu? Suikast unutkanlığın kitabı var burada.
Bu bize lazım olur ama şu anlık lazım değil. Bayağı bir duracağız çünkü. Başka da bir şey almaya gerek yoktur herhalde. Gidelim. Bagjanamu da tam belirmiş dünya patronu. Neyse geldik artık bir kere buraya. Yetişebilirsek gideriz. Ama yetişemeyiz büyük ihtimal. Neyse biz C ikiye geçelim. Arkadaşımız bir tane düşürmüş. Alalım şöyle. Ücreti ne kadar da hemen bir sorayım. Ve ikinci eldivenimiz de düşmüş arkadaşlar. Hemen ismi birazdan gidecek. Alayım. Cesaret pelerinini almayacaktı galiba. Alalım onu da biz. Okey koleksiyon kartı da varmış burada. Tecrübe yüzüğünü almayalım. Ticaret olsaydı alırdım. Şamana verirdim ama ticareti yok. Bu arada arkadaşın da hediyesiymiş. Paraya ihtiyacım yok. Hediyem olsun dedi. Teşekkür ederim burada ona da. üç saatlik çıktı iki tane eldivenimiz. Yani altı saatlik bir eldivenimiz var. Artık dolunay falan da düşürelim. Ve bir tane daha düşürdü sağ olsun. Şöyle alalım. dokuz saatlik eldivenimiz oldu yani toplam. Güzel. Ve bir tane daha düşürebildik arkadaşlar. Şöyle bakalım dört tane eldivenimiz var. Dedim arkadaşlar öylesine birkaç tane vahşi uzman deneyelim. İlkini beraber keselim. Bundan bir şey çıkmazsa ben düştükçe yine girerim. Bir K para çıktı. Bir tane geyik boynuzu yayı düşürebildik arkadaşlar. Bakalım dört ortalamaymış. Bunu direkt atalım. Evet, dolunay kılıcımız da düştü arkadaşlar. Bakalım on ortalamaymış. Bu da tüh kötü çıktı. Yin Yang'a bakalım. O da kötüymüş. Şu an saat on biri yirmi üç geçiyor arkadaşlar. Ben de buraya otoya bıraktım otomatik avımıza. Şöyle de göstereyim size. Mavi iksirlerimizi koydum. Çünkü bıçakçı olduğumuz için her ok attığımızda mana harcıyor. O yüzden belki mana biter diye şöyle yüzde ona ayarladım iksirlerimizi. Kullanmış zaten bir tane. Böyle kullana kullana zaten kasar çarımızı. Bakalım acaba sabaha kadar ne kadar kasabilecek? Hatta ben simyaya açık tutacağım için madem simya açık olacak bir ortaya gidelim. Hesaplarımız da geldi arkadaşlar. Burada kasmaya başladım ben. Çok da bir canımız gitmiyor aslında. Tek tek böyle rahat bir şekilde kesiyor gibi hissediyorum. Tabii ki simyamız da açık. Simyayı da artık yarın uzatırız. Oyun atmazsa bakalım nereye kadar gidecek. Zaten kutsamasını on yedide geçirebilmiştim. İyi yani. Sıfırlamaya gerek olmayacak. Bir sonraki günden merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şamanımızı otuz bir levele ulaştırdık. Buraya geri döndüm ben çünkü orada çok yatıyordu. Ve simyamızın da süresi bitti zaten. O yüzden burada da yatmaya başladı. Durduralım zaten saat on bir sabah. Şöyle pazarımızın da son durumunu göstereyim size. Açalım pazarı. elli dokuz M dört yüz K paramız var burada da. Bazı B K'larımız yine satılmış. Güzel oldu bunlar da. Şimdi şehre gidelim. Ninja'nın atını alacaktık ve şamana da artı altı itemler basıp at görevini yapabiliriz. İlk önce bir kor görevini alalım. Hemen yapmayacağız zaten bunu da. Şöyle şunları bir açalım. Safir, Grena bunları çevireceğiz. Şöyle marketimizden hemen alalım sürenin kerpetenini. Bu da bir emmiş zaten. Şöyle iki tane alalım bir bakalım.
İnşallah güzel bir şey verir. Şöyle yüzde elli falan da olabilir. Bakalım kaç verdi? yüzde otuz verdi. Fena değil. yüzde beş, yüzde on falan vermesin de. Safir çıkmış. Safir'de iki tane çıkmış. Bakalım. yüzde otuz verdi galiba yine. Aynen yüzde otuz vermiş. Son bir tane daha alalım. Bundan bakalım kaç verecek bize. Şöyle baktım hemen. yüzde beş verdi. En kötüsü buydu zaten herhalde. Şöyle uygulayalım. bir saat on iki dakika. Şunları da uygulayalım hemen. sekiz saat yirmi dört dakika oldu. Tıkladık. on beş saat otuz altı dakika. Diğerlerini zaten kullanmaya gerek yok. Elmas çıkmış sadece onların dışında. Elmas da iyi para eder herhalde. Atımızın da süresi gelmiştir. Şöyle bir alalım bakalım. At resmimi almak istiyorum. yüz K karşılığında aldık. Keşke önce hasar testi yapsaydık ama neyse. Onu da yaparız zaten. sekiz yüz altmış, sekiz yüz yetmiş hatta en fazla dokuz yüz vurabiliyorduk. Bakarız. Önce ilk görevimizi halledelim. Bakalım tekte geçirecek mi acaba? Şöyle hemen görevleri açtım. Hadi bakalım, hop tıkladım ve tekte geçmedi. Bakalım şimdi geçecek mi? Tıkladım ve geçti. Güzel. İkinci de hallettik. Bir dahakinin süresine bakalım hemen ne kadarmış. yirmi bir saat elli sekiz dakika daha var. Şamanın at görevini de hallettim arkadaşlar. Ben onu göstermedim. dokuz saat sonra atını alacağız onun da. Şöyle sizinle B K okuyalım bakalım. Zehirli Bulut yandı. Zehirli Bulut iki üç M ediyordu normalde ama bize de lazım tabii ki. O yüzden satmayacağız. Dönüşüm kitabını okuyorum. Dönüşüm kitabı geçti. bir de iki oldu. Güzel. Birazdan vahşi uzman kesmeye gidebiliriz. Şaman'da da okuyalım B K bakalım. Kutsama güzel M iki oldu. Sunzi'yi okuyalım. Sunzi yandı maalesef. Ninja'da da vardı bir tane, onu da verelim. Kalsın. Vadiye de geldim. Burada vahşi uzman keseceğiz yine. Dolunay ya da geyik boynuzu yay düşerse videoya girelim. İlk dolunay kılıcımızı da aldık arkadaşlar. Ben dolunaya bakmayacağım. Şöyle şu zırha bir bakalım. Dolunaylara bakmayacağım. Biraz biriksin, toplu bir şekilde beraber bakarız. Daha güzel olur. Ve ikinciyi de düşürdük arkadaşlar. Şöyle alalım onu da. Ölümcülümüz varmış. Bakalım efsunu var mı ölümcülün? Yokmuş. Şöyle alttan atalım. Bir tane de geyik boynuzu yay var. Buna da aynı şekilde hemen bakmayalım. Bir tane daha dolunay kılıcımız düştü. Şu zırha da bir bakalım. Yandan bakabilirsek. Tamam, efsunu yokmuş. Ve bir tane daha geyik boynuzu yayımız var. Güzel. Şu yin yang'a da bir bakalım. Zaten arka tarafa geliyor artık. üç I P absorbesi varmış. Ve bir tane daha dolunay kılıcımız var arkadaşlar. Güzel. Bir tane daha düştü. Şöyle alalım, envanterimize bakalım. Biraz daha toplayacağız galiba. Ve bir tane daha dolunay kılıcımız var. Hemen alalım. Şu yin yang'ı, ejderha taşı parçasını da alalım. Yin yang'da bir özellik yokmuş. Şöyle bir tane daha düşürdük. Bir tane de geyik boynuzu yayımız var. Tekrardan bir tane dolunay kılıcımız var. Güzel. Şöyle bir tane daha düşürdük.
Bunu da alalım şöyle. Son bir tane düşüreceğiz galiba yerimize bakacak olursak. Ve sonuncuyu da düşürdük şöyle. Ama atımız burada. Atı bu tarafa alalım. Dolunay kılıcını da alalım yerden. Şurada bir tane daha var. Onu da bir keselim. Bakalım bundan bir şey çıkacak mı? Ölümcül çıktı sadece. Şimdi bakabiliriz. Birinciyi gördüm ben yanlışlıkla. on yedi ortalamaymış. Diğerine geçelim. on altı ortalama. Bir diğerine geçelim. on ortalamaymış. dört ortalamalı yay. üç ortalamalı dolunay. beş ortalamalı yay. Güzel bir şey çıkmamış galiba. altı becerili kılıç. beş ortalamalı dolunay. otuz bir ortalama var bir tane. En azından otuz orta üstü gelmiş. Güzel. on altı ortalama var. beş ortalama var. on sekiz var ve on iki var. Yaya da baktık herhalde. En azından otuz ortalamalı bir tane düşürdük. Yayları satıcıya sattım. Dolunaylara bir artı denemesi yapmayı istiyorum. Şu hariç tabii ki. Diğerlerini bir basalım. Artı altıya getireyim ben, ondan sonra devam ederiz. Artı altıya da bastım arkadaşlar. altı tane artı altı var. Bakalım deneyeceğiz. Kaç tanesi artı yediye geçecek? Birincisi geçti. İkinci de geçti. Üçüncü yandı. Dördüncü geçti. Beşinci yandı. Sonuncu geçti bu da. Yani dört tane artı yedimiz var. sekize götürelim hemen. Birinci yandı. İkinci geçti, güzel. Üçüncü de geçti, güzel. Bu geçecek mi? Bu yandı. Bir tane dokuz versen yeter. Hadi bakalım, bu yandı. Ve bu geçti, güzel. Acaba böyle düz dokuzlar para ediyor mu? Onu hiç bilmiyorum ama öylesine bir bas. Arkadaşlar az önce Dolunay kılıcı artı dokuzunu beş M'e koydum. O da çekildi şimdi. Bir de bizim otuz bir ort vardı biliyorsunuz. Ben onu artı dokuz olanı sanıyordum. Onu da beş M'e koydum. İlk o çekildi zaten. Bir şaşırdım ben de hemen çekildi diye. Bu da zaten direkt çekildi de. Artı dokuzu koyacağım diye onu koymuşum yanlışlıkla. O yüzden onu beş M'e satmış olduk. Normal fiyatları ne kadar ediyor hiç bilmiyorum ama çok da fazla edeceğini sanmıyorum zaten. Ve artı sıfırda artı dokuz olsaydı üzerdi ama. Artık şu parayı da üstümüze alalım. yetmiş M oldu yani toplam pazarımızda. yedi yüz elli yedi M oldu. Diğer satılmayan B K'ları da ben yavaştan parça sandığına dönüştüreceğim gereksiz olanları. Elimizdeki okey kart setlerini oynayalım. dört tane olmuş. Setlerimizi de oynamayı bitirdik. Bir tane bronz var. Bunu direkt açtım. üç tane de gümüş çıkarabildik. Bizimkilerin üstüne ekleyelim. yirmi iki tane oldu toplam. Siyah metiniydi galiba en fazla dokuz yüz vurduğumuz hasar. Şöyle tekrardan bir deneyelim bakalım. Atımızı almıştık. Belki artış olmuştur biraz.
dokuz yüz yirmi üç, dokuz yüz otuz üç, en fazla dokuz yüz otuz üç gördüm herhalde. dokuz yüz otuz altı gördüm en fazla. İyi, yine bir yirmi otuz falan arttırmış herhalde hasarımızı. Güzel. Arkadaşımızla takas yapıyoruz arkadaşlar. Şu an Bagjanamu'dayız zaten. dört won artı yirmi tane gümüş okey alacağım. Marmara'da da biliyorsunuz yangımız vardı. Onu arkadaşa teslim edeceğiz. Önce bunları alacağız. Arkadaşımız da şöyle teslim ediyor. Hemen Marmara'da verelim. Marmara'da da biz teslim ediyoruz. beş won on emini verdim arkadaşa. altmış altı em var üstünde. Bunun hepsini vereceğim. Ben de bambu derisi ayakkabı alıyorum arkadaşlar. Tek efsun bu. Arkadaşıma çektirdim ben de cam olmadığı için. altmış dokuz buçuk eme almış oluyoruz yani. Ben ona parasını vereyim. Sonra buna efsun attıracağız. Efsun'u atacak arkadaşımıza da verelim. Takas yaptığımız arkadaş atacakmış bu arada. Tek Efsun'un bir ayakkabı aldım ben de. dört tane arttırma, on iki tane de Efsun değiştirmesi varmış. Ona da teslim ediyorum. Eklesin bakalım. Ve beş Efsun'u da halletmiş arkadaşlar. bin beş yüz E P, iki de bayılma gelmiş. Alalım. Teşekkür ederim. Bu arada arkadaşımız da bizim ayakkabımıza hiç Efsun atmamış. Normalde kendinde varmış ayakkabı. Onu bize vermiş. Ben de Efsun attı diye biliyordum. Teşekkür ederim burada ona da. En azından hem hareket hızı ihtiyacımızı karşıladık hem de ateşli bir itemimiz oldu ve H P'si de var. Bir tane de bilezik alıyorum arkadaşlar. Şöyle dört won kırk dört M'den alıyorum. Artı dokuz cennet bilezik. Bunu da Efsunlayacak arkadaş. Şöyle arkadaşımıza da teslim edelim. Efsun'u atsın. Bakalım güzel bir şey gelirse bizim için bayağı iyi olur. Şöyle gösterdi ilk attığı Efsun'u. Kötü gelmiş bu arkadaşlar. Şöyle kapatalım tekrardan. Bir Efsun daha getirmiş. on ateş bin E P. Keşke on beş ateş olsaydı. Bakalım ne getirmiş. altı rüzgar yine kötü gelmiş arkadaşlar maalesef. Ve bakıyoruz on büyü, on şeytan, üç delici yine gelmedi maalesef. Şöyle on beş ateşli bir şey gelse keşke veya yanına da H P de olsa çok güzel olur bizim için. Belki biz kullanırız. Yine baktım yirmi mistik, altı şeytan, üç E P absorbe. Kötü bir efsun gelmiş. Bakıyoruz altı ateş, on E P absorbe. Bu on beş ateş olsaydı durulabilir bir efsun olabilirdi bence. Ama maalesef. Ve yine bir efsunumuz var. beş yarı üç E P absorbe. Maalesef bu da gelmemiş. Ve bakıyorum yirmi şeytan bin E P abs-, bin E P üç E P absorbe varmış. Yine kötü bir efsun gelmiş. Son dört ya da üç efsunu kaldı sanırım arkadaşımızın. İnşallah güzel bir şey getirebiliriz. En azından idarelik bir şey olsa bile olur. Bizim kullanmayacağımız bir şey de olur. Fark etmez ama on şimşek beş yüz E P bu da kullanılmaz bence. Bitiyor efsunlar. Ve altı ateş on beş büyü yine gelmedi. Bakalım burada da altı ölümsüz altı mistik yine kötü efsunlarımız var. Bu da son efsun galiba. Bari H P gelsin. Bakıyorum bu da son efsunuymuş. beş yarı altı rüzgar bin beş yüz E P onda ork gelmiş. Şöyle kalbimize atalım. Teşekkür ederim. Efsun'u getiremedik ama olsun.
En azından denemiş olduk. Belki biz de bunu yine pazara koyarız. Çünkü Efsun gelseydi zaten ben kullanacaktım ama maalesef Efsun gelmedi. Bileziği de beş won'a koyuyorum arkadaşlar. on beş ateş gelseydi biz kullanırdık ama maalesef böyle biz kullanamayız. Şöyle pazarımızı kuruyorum. Bu arada şu B K'ları da alacağım. Parça sandığı yapacağım demiştim. Bunları da alacağız ama pek de yerim yok aslında. Şimdi alsam mı? Biraz düşünürüm. Bakarım. Arkadaşlar bizim kullanacağımız ayakkabının on kritikli olmasını istiyorum ben. O yüzden de mecbur bu ayakkabıları da pazara koydum. Zaten bunu koyacaktım. Çünkü diğerini aldığımız için. Bunu da aynı aldığımız fiyattan hatta beş yüz K neredeyse fazlasına koyuyorum. Şu an ticaret camında ilk sırada biz varız. Şunu da göstereyim. Bunu da bir won kırk dört M'den koydum. Normalde kullanacaktım ama sadece bin beş yüz E P şu an zaten benim ikinci köyde farm yapıyorum sadece. Ve vadiye de arada şamanı kasmaya götürüyorum. Pek vadiyle uğraşmıyorum. Sadece vahşi uzman keseriz belki. Yani şu an çarımız sağlam olmadığı için sadece oralara gidebiliyoruz. Örümcek zindanına gitsek burada kritik lazım olacak bize. Ve kritik ikinci köyde de her yerde bize lazım olacağı için kritikli ayakkabı almak istiyorum. Şu anki fiyatları ne kadar hiç bilmiyorum ama bakacağız artık ona da. Şöyle pazarımızı da etkinleştirelim. Bakalım biri satılacak mı bunlardan? Şu an saat onu yirmi dört geçiyor arkadaşlar akşam. Ben de geldim buraya, yine vadiye oltaya bıraktım. Şamanı biraz kasalım dedim. Buraya geldim bunlar daha güçsüz diye. Çünkü diğer orklarda genellikle yatıyor da hem. Hem de zaten burada simya kullanmamıza da gerek olmayacak. Daha iyi olur. Tabi slotlar biraz yavaş çıkıyor. O yanı kötü ama yine de her türlü şamanın yarına kadar oyun atmazsa otuz üç level, otuz dört level de belki olur bilmiyorum ama otuz üç bence garantisi olur ya. Onu da yarın sabah görürüz artık. Şimdilik böyle bırakacağım herhalde. Pazarın da son durumunu göstereyim. B K'ları çekmemiştim hala pazardan. Ve on bir M'e çıkmış parada. İyi ki çekmemişim. Yine birkaç tane satılıyor. Biraz daha dursunlar madem. Zaten şu anda ticaret camı alamadığım için pek bir şey koyamıyorum pazara. Onun da yarın süresi bitecek ama akşama doğru bitebilir belki ticaret camının süresi. Anca akşama doğru da çekebiliriz. En azından alacağız artık yani. O yanı kendi itemlerimizi kendimiz bakabileceğiz. Ve biraz da ticaret yapmayı planlıyorum. Hem ticaret yaparız, pazarımızı ayarlarız mesela. Sonra gideriz farmımıza devam ederiz. Bizim için de daha iyi olur. Hem daha verimli olur. Şimdi böyle konuşuyorum ama bakalım. Burada da exp sanki biraz az geliyor gibi geldi şamana ama beklediğimden belki daha az kasılabilir. Neyse dursun biraz. Bir gün de burada kalsın, bir şey olmaz zaten. Sabah da oldu arkadaşlar. Şu an saat altıyı yirmi dokuz geçiyor. Ve iki çarımızı da oyundan atmış maalesef. Şaman otuz iki level olmuş. üç kutusu da doluydu. Bir tane kalmıştı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ona da şimdi giriş yapıyorum.
Evet, otuz iki level ve yüzde yetmiş altı X P dolu. Neyse, daha fazla devam etmeye gerek yok zaten. Bu arada arttırma kağıdı eventi başlamış herhalde. İkinci köye gidip biraz metin keseceğiz. Denedim arkadaşlar biraz. Hava kılıcı B K bile düşürdük. Yani bayağı da bir metin kestim aslında. Ve bir tane bile arttırma kağıdı düşmedi. Büyük ihtimal dropları kapalı şu an. Açılmaz gibi geliyor bana da. Şu ana kadar kapalı kaldıysa. Bilmiyorum artık, bakacağız. Şu yüzbaşıyı da keselim, dönelim. Evet, bundan da atmadı zaten. Gidelim. Bu arada arkadaşlar şu an arttırma kağıdı eventi yokmuş. Ben yanlış biliyormuşum. Baktım altıgen hediye paketi varmış. Ama olsun, yine eventten bir drop alamadık. Şu an drop'u kapalı galiba. En azından altıgen varmış. Bu beni sevindirdi biraz. İnşallah arttırma kağıdında açık olur. O zaman katılabilirsek güzel olur. Yine şehre dönelim. Kor görevimi de aldım arkadaşlar bugünkü. Eldivenimizi takalım. Şöyle başlatalım otomatik avımızı. Kor görevini bir bitirelim. Kor görevini de bitirdik. Şimdi şehre dönebiliriz ve bir tane de artı beş zırh basabildim. Bir efsunlu düştüğü için artı beşe kadar götürdüm. Belki bunu dokuza kadar götürebiliriz. Bakacağız. Dünya patronu çıkmış arkadaşlar bu arada. Soğan Dağı'ndaymış. Bulabilirsek gidelim. Evet, şansımıza da böyle kaldık. Bekleyelim. Dünya patronu biz geç gördük galiba. Çünkü girdiğimde yazı falan gözükmüyordu artık. Dünya patronu gitmiş galiba. Mecbur şehre döneceğiz. Bir tane hidra sandığı aldım arkadaşlar. Sadece bir tane var zaten elimizde. Şöyle bir açalım. Zihin taşı destesi, Nesi yumurtası ve süs taşı iki yüz adet çıktı. Nesi yumurtası ne kadar ediyordu acaba? Ben bu Nesi'yi açmak istiyorum arkadaşlar. Belki güzel bir şey çıkarabiliriz. bir nokta sekiz E P, günü de kırk dört gün, hatta kırk beş gün. Çok iyi bir günü çıkmış. Ama tabii ki önemli olan burada tipi. Evet, boyu da bayağı bir büyük gibi sanki. Büyük ihtimal tip dört. Şöyle bir bakalım. Tip dört orta derecede güçlü. Evet, doğru bilmişiz. Neyse, kırk beş günü var. Belki böyle yanımızda gezer, bilmiyorum. Pazardaki parayı da üstüme aldım. on on yedi yüz kırk beş M paramız var şu anlık. Bilezik hala duruyor. Bu zaten biraz kalsın böyle. Bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.